Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim fakat bugün çok önemli bir konu konuşuyoruz. Sınava az kaldı, stresliyiz. Ne konuşuyoruz hocam?
Bugün soruları doğru ve hızlı çözme tekniklerini konuşacağız. Çok önemli bir konu. Bununla ilgili eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazın. Yine yardımcı olmaya çalışacağız.
Kesinlikle hocam, zaten bazı arkadaşlarımız soruları yetiştirmekte zorlanıyorlar. Arkadaşlar hep beraber pür dikkat hocamı dinleyelim. Hocam sizdeyiz.
Sevgili öğrenciler, çektiğimiz bütün videolarda size sürekli şunu söyledim. Çok kitap okuyun. Okuma hızınızı geliştirin. Okudukça soru çözme hızınız da artacaktır çünkü bunu artık biliyorsunuz. Öncelikle soruları nasıl okuduğunuz önemli. Doğru okumalı, seçici okumalı ve yapamayacağınız soruya anında bir başka soruyla değişmelisiniz.
Değil mi hocam? Onun üstüne gidip böyle zorlamamak lazım.
Evet, turlama tekniği dediğimiz tekniği kullanabilirsiniz.
Nedir hocam o?
Belirli işaretleriniz olsun. Örneğin okudun, baktın bu soru biraz sana zor geliyor. Hemen yanına bir soru işareti koyabilirsin. Baktın çok karmaşık geliyor, bir ünlem koyabilirsin. Yani birinci turda, ikinci turda ben buradan devam edeceğim şeklinde. Kolay olan soruları hızlıca yaptıktan sonra ikinci tura dön ve işte soru işareti koyduğun sorular ortalama zorluksa, hani yapabilirim ama vakit harcamam gerekiyor dediğin sorularsa onlara bak. Üçüncü turda ünlem koyduğun sorularda da en zorlandığın sorular olabilir. Onları da en sona saklayabilirsin. Şimdi yaptığın denemelerde bunu yaparsan gerçek LGS'ye girdiğinde de bu alışkanlığı kazanmış olursun.
Ki hocam çok güzelmiş bu. Vakit kaybetmeyeceğim. En iyi bildiğim soruları çok hızlı bir şekilde çözeceğim. Daha sonra da hocam aslında zorluk seviyesine göre ayırmam da benim için yine zaman kazandıracak bir teknik.
Evet Recep. Ayrıca doğru ve hızlı soru çözmek istiyorsan soruları tarama tekniğiyle çok hızlı okuman gerekiyor ve nokta atışı yapman gerekiyor. Yani soruda ne istediğini cımbızla çeker gibi oradan bulup çıkartman gerekiyor.
Hocam o zaman okurken işaretlemeler önemli mi?
Önemli. Ama yaptığın işaretlemeler bir paragraf var, uzun bir paragraf. Hepsinin altını çizme, nokta atışı yap. Burada sana ne demek istiyor, neyi veriyor, onun altını çiz.
Önemli gördüm yani.
Her şeyin altını çizmemen gerekiyor, yoksa kafan karışır.
Evet hocam.
Özellikle bold olan yerler, soru ekleri çok dikkat etmen gereken noktalardır. Sonra şıklara geçtin. Şıklarda birbirine benzeyen şıklar vardır. Bunlar çeldiricidir. Kafanı karıştırabilir. Eğer dediğim gibi çok zorlanıyorsan oraya ya soru işareti ya da ünlem koy, bir başka soruya geç. Ama eğer soruya devam edeceksen şıklardan önce yanlışları çıkartabilirsin. Yani bu sorunun cevabı bu değil dediklerini elersen sonra kalanlar arasında karar vermen daha kolay olacaktır. Aslında çok da bildiğiniz bir yöntem var. Bir soruyu okudun.
İlk aklına gelen cevabın doğru olma olasılığı çok yüksektir.
O zaman hocam ilk aklıma geleni hemen emin olmadan işaretlemeyeceğim yine de.
Ama işaretlemeyeceksin. Yani bu benim ilk aklıma gelen deyip cebine koy o bilgiyi ve şıkları elerken bunun önemli olduğunu kendine hatırlat. Bunun dışında yeni nesil sorularda kopya çekebilirsin.
Kimden çekeceğim hocam? Yan sıradaki arkadaştan mı?
Bunu kimseye söyleme. <laughs> Sorudan kopya çekebilirsin.
Ha, sorudan.
Çünkü yeni nesil sorularda aslında bilgiler de bazen sorunun içinde olabiliyor. Sen onu cımbızla çeker gibi çıkartacaksın, doğru yere yerleştireceksin.
Hocam bunu mesela özellikle fen hocamız Esra hocamız çok söylüyor. Genelde bilgi diyor orada içinde var zaten, sabırla okuyun diyordu.
Evet, bunun için de işte en önemli şey ne biliyor musun Recep? Stresini iyi yöneteceksin.
Evet hocam.
Sakin olacaksın. Sen o tarihe kadar, 5 Haziran'a kadar eğer konu eksiğini tamamlamışsan, yapamadığın soruları öğretmenlerine sormuşsan ve gerekli deneme sınavlarında yaptıysan hiç heyecanlanmamalısın. Tabii ki birazcık heyecan herkeste olacak ama stresini yönetecek güç sende var artık. Her şeyi yapmışsındır. Orada da o bilgiyi çıkartacak güce sahipsin. Özellikle sayısal işlemlerde, sayısal sorularda da işlem yapmaktan kaçınma. İşlem yap, yaz, hemen kafadan aklına geleni hemen patır patır düşünüp de oraya işaretleme. Çünkü bazen işlem yapmak gerektiren sorular var. Orada zaman kaybettiğini düşünme, aslında doğru bir cevap kazanacağını düşün. Bir de işaretleme yaparken kaydırmalar olabiliyor. Sık sık öğretmenlerinizden dinliyorsunuzdur ama bir kere daha ben size hatırlatmak istiyorum. Soruyu cevaplandırdın, hemen optik okuyucuda işaretle yerine ve lütfen soru numarasına iyi bak. Yanlış bir yere işaretleme yapma. Bazen önce kitapçığı yapıyor çocuklar, ondan sonra geçiriyorlar. Zaman kazandıklarını düşünüyorlar ama eğer burada zaman kazanmak yerine yanlış bir işaretleme yaparsan bütün doğruların yanlışa dönüşebilir.
O zaman tek tek değil mi hocam?
Tek tek yaptın, işaretle. Bunun pratiğini kazanabilmek için yeterli zamanın var. Bir ayın var önünde. Bol bol deneme yap. Optik okuyuculara işaretleme yaparak denemeleri yapabilirsin. Böylece bu pratiği de kazanmış olursun.
Çok güzel hocam.
Bir de stres yönetiminde şöyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Çok hızlı olman gerektiğini düşünerek ilk gördüğün şıkkı doğru kabul ediyorsun ve direkt işaretliyorsun. Evet, onun doğru olma ihtimali var ama lütfen çocuklar bütün şıkları okuyun. Şıkları okumadan işaretleme yapmayın. Ve zamanı doğru yönetebilmek için şu andaki LGS deneme sınavlarında zaman kullanın. Nerede daha çok zaman harcadığınızı da fark edin. Onunla ilgili kendinizi geliştirebilirsiniz çünkü.
Ki hocam bu videoda bahsettiğimiz bütün teknikleri de arkadaşlar o denemelerde sınava kadar prova edip sınavda da artık gerçekten iyice oturmuş olduğunu fark edeceksiniz. Hocam peki biz bir sonraki videoda ne konuşacağız?
Recep, ne diyoruz?
Zamanınızı doğru yönetin diyoruz. Onun için LGS 2022'de sınavda doğru zaman yönetimi nasıl olmalı bunu konuşalım. Ne dersin?
Olur hocam arkadaşlar, o zaman yine önemli bir konu, bir sonraki videoda da sizleri bekliyoruz ama bu videoda her zaman gibi varsa yorumlarınız, varsa sorularınız hocama bu videonun altına yazmayı unutmayınız. Ve de tabii ki de arkadaşlar bu videoyu da beğenin. Her zaman tekrar ettiğim gibi şimdi siz 9. sınıf olacaksınız ama bizim kanalda içeriklerimiz devam edecek sizlere özel. Mesela evvel zaman ekstra yapacağız. Başka içerikler yapmaya devam edeceğiz. O yüzden abonelikten çıkmayın. Bizim de lise kanalımıza abone olun. Hız Yayınları Lise olarak bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.